Türk dünyasından Kazakistan gündemini alacağız değerli izleyenler. Kazakistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Çok sayıda yabancı gözlemci akredite oldu. Seçim hazırlıkları ve ülke gündemindeki diğer başlıklar için dönüyoruz. Hemen Caner Salıbay bekliyor bizi. Caner, gündemi senden dinleyelim.
Teşekkürler Serpil Dizarlar. 20 Kasım'da Kazakistan'da erken Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak. Şu anda da seçimlere hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Kazakistan Merkezi Seçim Komisyonu tarafından bir gün açıklama yapıldı ve 139 yabancı gözlemcinin akredite olduğunu açıkladı. Merkezi Seçim Komisyonu uluslararası kuruluşlardan ve diğer yabancı ülkelerden gözlemcileri de akredite etmeye devam ettiriyor. 22 Eylül tarihinde 76 uluslararası gözlemci akredite olduğunu açıklamıştı ve 31 Ekim'de yapılan açıklamalara göre daha 76 gözlemci akredite edildi. Merkezi Seçim Komisyonu şu anda 12 milyon oy pusulasının hazır olduğunu belirterek oy pusulalarında 6 Cumhurbaşkanı adayıyla birlikte herkese karşı cümlesinin de ekleneceğini belirtti. Merkezi Seçim Komisyonu tarafından yapılan açıklamada 4 Kasım'dan itibaren vatandaşlar oy vereceği sandık başlarını hakkında bilgi alabileceklerini açıkladı. Öte yandan seçim listelerinin kalitesi seçim günü oy verme organizasyonuna bağlı olacak. Bu nedenle tüm bölgelerin yerel yürütme organları gerekli bilgileri ve raporları hazırlaması gerektiği konusunda da talimatın verildiğini açıkladı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a bize Kazakistan gündemini aktardı. Teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.